Merhaba değerli izleyiciler. Bugün sizlerle yapay zeka teknolojilerini kullanarak harika içerikler nasıl oluşturabileceğimizi detaylıca konuşacağız. Ben Hikayekutusu ve bu videoda size adım adım, senaryodan animasyona kadar tüm süreci göstereceğim. Öncelikle ChatGPT ile başlayalım. ChatGPT'ye giriş yapıp yaratıcı bir senaryo yazmasını isteyeceğiz. Örneğin, doğayı korumanın önemini anlatan 3 dakikalık bir video senaryosu yazar mısın diye sorabiliriz. ChatGPT bize diyaloglar, sahne açıklamaları ve geçişlerle birlikte detaylı bir senaryo sunacak. Senaryo elimizde, sıra seslendirmede. Burada devreye Eleven Labs giriyor. Eleven Labs'in web sitesine girip oluşturduğumuz metni yapıştırıyoruz. Türkçe seslendirme için uygun bir ses tonu seçip doğal ve akıcı bir seslendirme elde ediyoruz. Ses tonunu ve hızını ayarlayarak tam istediğimiz gibi bir sonuç alabiliriz. Görsel kısmı için ImageFX'i kullanacağız. Senaryodaki her sahne için ayrı ayrı görseller oluşturmamız gerekiyor. ImageFX'e detaylı promptlar yazarak senaryomuza uygun, yüksek kaliteli görseller elde edebiliriz. Örneğin, güneş batımında yeşil bir orman manzarası, ön planda genç ağaçlar gibi. Karakterlerimizi hareket ettirmek için Heylu'yu kullanacağız. Heylu'da oluşturduğumuz görselleri yükleyip karakterlerimize temel hareketler ekleyebiliriz. Dudak hareketleri ve mimikler için Kling AI harika bir seçenek. Karakterlerimizin konuşmalarını daha gerçekçi hale getirmek için Kling AI'ın yapay zeka destekli animasyon özelliklerinden faydalanacağız. Son aşamada CapCut'a geçiyoruz. Tüm materyallerimizi CapCut'a aktarıp profesyonel bir kurgu yapacağız. Seslendirmeyi yerleştirip görselleri senkronize edeceğiz. Geçiş efektleri, arka plan müziği ve gerekli düzenlemeleri yaparak videomuzu tamamlayacağız. Dikkat etmemiz gereken önemli noktalar var. Görsellerin birbiriyle uyumlu olması, seslendirmenin doğal akması ve geçişlerin yumuşak olması çok önemli. Ayrıca telif haklarına dikkat etmeli, kullandığımız içeriklerin lisanslarını kontrol etmeliyiz. Bu araçların hepsi sürekli güncelleniyor ve gelişiyor. Size tavsiyem her bir aracı önce basit projelerle deneyimleyip sonra daha karmaşık projelere geçmeniz. Böylece hem araçlara alışır hem de kendi iş akışınızı oluşturabilirsiniz. Eğer videolarınızı daha profesyonel hale getirmek istiyorsanız, renk düzenlemesi ve ses miksajı gibi detaylara da özen göstermelisiniz. CapCut'un gelişmiş özelliklerini kullanarak videolarınıza profesyonel bir dokunuş katabilirsiniz. Bu teknolojiler sayesinde tek başınıza bile profesyonel kalitede içerikler üretebilirsiniz. Üstelik yapay zeka araçları her geçen gün daha da gelişiyor ve kullanımı kolaylaşıyor. Umarım bu video size faydalı olmuştur. Daha fazla yapay zeka ve içerik üretimi ile ilgili ipucu için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sorularınızı yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.